Merhabalar, bu bölümde programlama dilinin bel kemiği, yani en önemli veri yapısı olan veri çerçevelerine ya da hepimizin bildiği adıyla data frame'lere yakından bakacağız. Veri analizine giden yolda atacağınız en sağlam adım bu. Hadi başlayalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce en temelden veri çerçevesi nedir, ne işe yarar bunu anlayacağız. Sonra kollarımızı sıvayıp kendi ilk veri çerçevemizi oluşturacağız. Ardından bu veriyi nasıl istediğimiz gibi şekillendireceğimizi, yani dilimleyip ayıklayacağımızı göreceğiz. Son olarak da tüm bu öğrendiklerimizi alıp gerçek bir veri seti üzerinde deneyeceğiz. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Nedir bu veri çerçevesi? Neden R'de veriyle uğraşan herkesin bilmesi gereken ilk şey bu? Aslında bildiğiniz bir şeye çok benziyor. Şöyle düşünün, Excel'deki bir sayfa ya da bir veri tabanı tablosu gibi. Satırları ve sütunları var. Ama onu özel kılan şey, veriye son derece düzenli bir şekilde tutması. İşte can alıcı nokta tam da burası. R'deki bir matristen en temel farkı ne diye sorarsanız cevap bu esneklik. Bir matriste ya her şey sayı olmak zorunda ya da her şey metin. Ama veri çerçevesi öyle değil. Bir sütunda öğrenci numaraları gibi sayılar, diğerinde isimler gibi metinler, bir başkasında geçti kaldı gibi mantıksal değerler olabilir. Yani tıpkı gerçek hayattaki veriler gibi. Bu esneklik onun asıl süper gücü. E, teoriyi anladığımıza göre artık klavyenin başına geçme zamanı. Gelin lafı daha fazla uzatmadan sıfırdan kendi veri çerçevemizi nasıl oluşturacağımıza bakalım. Her şeyden önce malzemelerimizi hazırlıyoruz. Tıpkı bir yemek yapar gibi. Burada üç ayrı malzeme listemiz, yani üç vektörümüz var. Birincisi öğrenci I D'leri için, ikincisi sınav notları, üçüncüsü de öğrenci isimleri için. Şimdi bu üç ayrı listeyi alıp R'ın sihirli data nokta frame fonksiyonunun içine koyuyoruz. Bu fonksiyon bu dağınık parçaları alıp onları tek, düzenli bir yapıya, yani bir veri çerçevesine dönüştürüyor. Ve işte sonuç. Gördüğünüz gibi vektörlerimizin her biri artık bu tertemiz, düzenli tablonun birer sütunu haline geldi. Ne kadar harika, değil mi? Yalnız burada çok önemli bir kural var, aman dikkat. R'nin bu yapıyı kurabilmesi için verdiğiniz tüm vektörlerin aynı uzunlukta olması gerekiyor. Yani her öğrencinin bir I D'si, bir notu ve bir ismi olmalı. Eğer biri eksik olursa R ben bu tabloyu kuramam diyecektir ve hata verecektir. Bu en sık yapılan hatalardan biridir. Harika, veri çerçevemiz artık elimizin altında. Peki şimdi bununla ne yapacağız? Tabii ki içindeki bilgilere ulaşmaya, yani onu dilimlemeye, ayıklamaya ve ihtiyacımız olan parçaları çekip almaya başlayacağız. Veriye ulaşmak için köşeli parantezleri kullanıyoruz. Bunu bir haritadaki koordinat sistemi gibi düşünebilirsiniz. Satır, sütun. Önce gitmek istediğiniz satır numarasını, sonra da sütun numarasını yazıyorsunuz. İsterseniz tek bir hücreye, isterseniz bütün bir satıra ya da sütuna bu şekilde kolayca ulaşabilirsiniz.
Ama durun bir dakika. Bir gariplik fark ettiniz mi? Bütün bir satırı seçtiğimizde sonuç yine bir tablo gibi ama tek bir sütun seçtiğimizde R bize sadece bir liste, yani bir vektör veriyor. Neden böyle oluyor dersiniz? İşte size R'da hayat kurtaran küçük ama çok önemli bir ipucu. R, varsayılan olarak tek sütun seçtiğinizde artık tabloya gerek yok diye düşünüp yapıyı basitleştiriyor. Ama eğer sonucun yine bir veri çerçevesi olarak kalmasını istiyorsanız komutun sonuna drop eşittir false diye eklemeniz yeterli. Bu özellikle kodunuzun ilerleyen adımlarında tutarlılığı sağlamak için inanılmaz derecede faydalıdır. Veri setimizle adeta sohbet etmeye ne dersiniz? Mesela ona, "Hey Data bir, bana notu yetmiş beşten yüksek olan öğrencileri gösterir misin?" diyebiliriz. İşte bunu yapmanın yolu da subset fonksiyonundan geçiyor. İçine önce veri setimizin adını, sonra da koşulumuzu yazıyoruz. Ve bakın, R bizi hiç kırmıyor, anında sadece ve sadece bizim belirlediğimiz kritere uyan satırları önümüze getiriyor. Veri içinde kaybolmadan tam olarak aradığımızı bulmak işte bu kadar kolay. Veri setleri genellikle canlı organizmalar gibidir. Zamanla değişir, büyür. Peki biz bu değişime nasıl ayak uydururuz? Şimdi de veri çerçevemize nasıl yeni bilgiler ekleyeceğimize ve mevcut yapıyı nasıl düzenleyeceğimize bakacağız. R bize bu iş için birden fazla alet sunuyor. En popüleri dolar işareti, sezgisel ve hızlı. Ama isterseniz çift köşeli parantez de kullanabilirsiniz, bu da gayet iyi çalışır. Ya da elinizdeki veri çerçevesini başka bir sütunla birleştirmek isterseniz, cbind yani column bind fonksiyonu imdadınıza yetişir. Bazen ilk oluşturduğumuz sütun isimleri pek de anlamlı olmayabilir. Neyse ki bunları değiştirmek de çocuk oyuncağı. Names ya da colnames fonksiyonunu kullanarak tüm sütun isimlerini bir kerede daha anlaşılır ve okunaklı olacak şekilde güncelleyebiliriz. Evet, teori tamam. Basit pratikler de tamam. Artık vites yükseltme zamanı. Gelin şimdi tüm bu öğrendiklerimizi alıp R'ın içindeki meşhur Iris veri seti üzerinde, yani gerçek bir senaryoda test edelim. Elinize daha önce hiç görmediğiniz bir veri seti geçtiğinde ilk yapmanız gereken şey onunla tanışmaktır. İşte head fonksiyonu bize bu ilk merhaba deme şansını verir. Verinin kapağını aralayıp ilk birkaç satıra göz atarız. Sütunlar neye benziyor, içeride ne tür veriler var, anında bir fikir sahibi oluruz. İlk tanışma faslından sonra biraz daha derine inip bir nevi sağlık kontrolü yapma zamanı. S T R fonksiyonu, ki adı structure yani yapıdan gelir, veri setimizin adeta bir röntgenini çeker. Bize kaç satır, kaç sütun olduğunu ve en önemlisi her sütunun doğru veri tipinde olup olmadığını söyler. Bu analizimizin sağlığı için kritik bir adımdır.
Detayları öğrendik, yapıyı kontrol ettik, şimdi sıra büyük resmi görmekte. Verilerimiz genel olarak nasıl bir dağılım gösteriyor? Ortalama değerler ne? Aykırı bir durum var mı? Summary fonksiyonu tek bir komutla tüm sayısal sütunların özetini çıkararak bize verinin kuş bakışı bir manzarasını sunar.
Ve işte görüyorsunuz. Head, Star ve Summary. Sadece bu üç basit komutla daha tek bir grafik bile çizmeden veri setimiz hakkında ne kadar çok şey öğrendik. Dağılımını anladık, ölçeğini gördük, yapısını çözdük. İşte bu üçlü her veri analizinin vazgeçilmez bir başlangıç ritüelidir.
Artık R'de veriyi oluşturmak, yönetmek ve keşfetmek için gerekli temel araçlara sahipsiniz. Anahtarlar sizin elinizde. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu araçlarla hangi verilerin kapısını aralayacak ve içlerinde saklı hangi hikayeleri gün yüzüne çıkaracaksınız? Macera şimdi başlıyor.